Türkiye Mayıs ayını itiraf ve ithamlarla geçirdi. Bir dizi film gibi. Arkası yarınlar geliyor. Hürriyet gazetesi baskını, karakolda milletvekili dövdürme, marinaya çökme, uyuşturucu ticareti, Uğur Mumcu cinayeti, Kutlu Adalı cinayeti, perde arkaları peş peşe hayretler içerisinde hepimiz izliyoruz. İtiraflar ve iddialar Susurluk kazasından daha vahim. Susurluk'taki kazadan sonra devlet vardı. Devlet çalışmıştı, mekanizma işlemişti. Şimdi işlemiyor. Devlet yok ortada. İşlemiyor ya da işlettirilmiyor. Harekete geçen bir savcı yok. Cumhuriyet savcıları neredesiniz? Siz Cumhuriyeti korumakla görevli değil misiniz? Neden sesiniz çıkmıyor sizin? Açılan bir soruşturma yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan bir komisyon yok. Mafya yargıya hukuk dersi veriyor. Mafya yargıya anlattığı olayları nasıl ispatlayacağının yolunu gösteriyor. Mafya yargıya yol gösteriyor. Şöyle şöyle ispatlanır diyor. Bu iktidar Türkiye'yi 90'lara döndürmeyeceğiz diye hep korkuttu. Meğer bu iktidar 90'ların baş aktörleriyle kankaymış. İktidarda kalmak için herkesle iş tutuyorlar. Hoca efendi dediklerine bugün terörist diyorlar. Hayırsever iş adamı dediklerine bugün sıkıştıkları zaman organize suç örgütü lideri diyorlar. Cari açığı kapatan değerli iş adamına bugün altın kaçakçısı diyorlar. 3 yıl önce şehir şehir gezdirdiler. Cumhurbaşkanlığı seçiminde bugün organize suç örgütü lideri dedikleri kişi şehir şehir gezdi, Erdoğan'a oy istedi. O zaman neredeydiniz siz? Aklınız neredeydi? Koruma tahsis ettiler, koruma. Yetmedi, korumayla, silahlı korumayla yurt dışına gönderdiler. Ben bir kez silahlı korumayla yurt dışına gittim. Cumhurbaşkanı adaylığında Gümülcine ve Kırcaali'ye geçtik. Uzun bir prosedürü vardı, hatırlıyorum. Bir korumam gelmişti hatta. Ya siz koruma verip silahla yurt dışına gönderdiniz. Bunları siz yaptınız, siz. Ey iktidar. Şimdi devletin televizyonlarına geçmişler, cevap yetiştiriyorlar. Organize suç örgütü lideri diyorlar. Geçmişte hayırsever iş adamı diyordunuz.
Utanmıyor musunuz geçmişte koruma verip gittiğiniz kişiye bugün böyle söylemeye? Size o isterken neydi? Başka bir iş mi yapıyordu? 10 bin dolar maaş alan siyasetçi. Arkadaş, bütün milletvekilleri töhmet altında. Kim bunu açıklayacak? Bunun devletin görevi bu. Devleti yönetenlerin görevi. Bütün siyaset kurumunu zan altında bırakamazsınız. Kim bu 10 bin dolar maaş alan siyasetçi? Millet bunu bilecek. Ey Erdoğan, seni göreve davet ediyorum. Kim bu? Bunu açıkla. Talimat ver. Savcıları göreve davet ediyorum. Böyle bir ülke olmaz. Biz muz cumhuriyeti miyiz? Susurluk'taki kazadan sonra devlet olaya el koymuştu. Devlet yok ortada. Devlet. Muhalefetten de ses yok. Muhalefet de konuşmuyor. Bu siyasetçi 10 bin dolar maaş alan, bence tahminimi söylüyorum %100 AKP'li. Çünkü muhalefetten olsaydı çoktan adını yandaş medyada manşetlerde görürdük. Kim bu? Sizin adam olunca açıklamayacak mısınız? Değerli arkadaşlarım, Hürriyet gazetesi baskınında eski milletvekili, eski bakan yardımcısı kendini aklıyor, oh be diyor. Ama yani ben yapmadım, oh be, aklandım diyor. Ardından da organize suç örgütü liderinin sözlerine inanmayın diyor. Bu nasıl bir çelişkidir böyle? Bu nasıl bir mantıktır? Size mantık dersi okutmadılar mı hiç? Senin de mi diploman yok yoksa? Değerli arkadaşlarım, 17-25 Aralık'ta FETÖ yaptı. Evet, FETÖ yaptı. Paraları kim koydu? O zaman ne diyorlardı paraları kim koydu? Polis koydu diyorlar. Sonra paraları geri iade ederken polis koyduysa niye faiz verdiniz? Gerçekten bu mantıkla hareket edersek neden faiz verdiniz? Sonra itibar etmeyin diyorsun. Sizin mantıksızlığınızı anlatmaya çalışıyorum. İtibar etmeyin diyorsun da o isterken niye koruma veriyordun? Türkiye'nin acilen bir temiz eller operasyonuna ihtiyacı var. Acilen. Türkiye'nin acilen temizlenmeye, arınmaya, silkinmeye, ayağa kalkmaya ihtiyacı var. Yargı, meclis harekete geçmelidir. Mafyanın yargıya hukuk dersi verdiği bugünlerde HSK'da seçim var. HSK üyelerini seçecekler. 13 üye. Biri bakan, biri bakan yardımcısı. Orada zaten yanlışlık orada başlıyor. Anayasada diyor ki bakan ve müsteşar diyor. Müsteşarlık kaldırıldı. Bakan yardımcısı var.
Nasıl olur? Anayasal suç işleniyor burada. Yanlış. Bakan yardımcısının yazacağı müsteşarın yerine geçtiği anayasada yazıyor mu? Yazmıyor. Baştan daha yanlışlık başlıyor. 4 üyeyi Cumhurbaşkanlığı belirliyor. 2 üye bakan, bakan yardımcısı 6. 4 de Cumhur İttifakı seçecek 10. 2 İYİ Parti, 1 CHP, 13. Şimdi anlayamadığım yerler var burada. Az buçuk matematik bilen birisi olarak soruyorum. Soruyorum. Yahu siz 13 üyede 3 üyeyi almak için mi siyaset yapıyorsunuz? Buna mı tav oldunuz? Elma şekeri siyasetidir bu. Yazık, günah. Erdoğan HSK'ya üye atadığı zaman tarafsız oluyorsa, eleştiriyorsak, başka bir siyasi parti genel başkanı da HSK'ya üye atadığında eleştiriyor olmamız lazım. Bu sisteme toptan karşı çıkmalıyız. Üçe tav oluyorsunuz, üçe. Adam onu alıyor, sen de bir arkadaşını HSK'ya üye atayacağım diye razı oluyorsun buna. Ayıptır, günahtır, yazıktır bu memlekete. Böyle siyaset olmaz. Buradan vazgeçilmelidir. HSK'nın görevi nedir bakın. Savcıları göreve kabul etmek, atama, tayin, terfi, birinci sınıfa ayırma, geçici yetki verme, meslekten ihraç etme. Bu görevler var HSK'nın. Nasıl olur da buraya size ana muhalefet partisine bir üyeye tav oluyorsunuz? Yazık, günah. Bir arkadaşını, bir hemşerini o koltuğa oturtacaksın diye Türkiye yargısının, Türk yargısının önünü kapatıyorsunuz. Yazıktır, günahtır. Derhal bundan vazgeçilmelidir. Anayasaya aykırıdır yapılan iş. Çok net anayasa. Anayasa 159. Ne diyor? 159. HSK üyelerini milletvekilleri seçer diyor. Seçim ne zaman yapılacak? Salı günü. Şu anda kimlerin seçileceğini biliyor muyuz? Biliyoruz. Genel başkanlar seçmiş, belirlemiş. Yarın onaylatacaklar milletvekillerine. Türkiye muz cumhuriyeti değildir. Türkiye muz cumhuriyeti değildir. Anayasa 159 milletvekillerine bu hakkı vermiş. Genel başkanlara vermemiş. Genel başkanlar önceden isim belirtip milletvekillerini onaylatma makamına getiremezler. Bu yanlıştır. Değerli arkadaşlarım, onun için işte biz diyoruz ki Türkiye'nin bu tıkanmışlıktan kurtulması lazım. Bir Bu ülkenin toprağını, suyunu, havasını kullanan birisi olarak bir konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve AK Partili kardeşlerime seslenmek istiyorum. AK Parti'ye oy veren kardeşlerime seslenmek istiyorum. Kimseye ithamda bulunmuyorum. Kimseye iftira atmıyorum. Bakın, 22 Ağustos 2020 Venezuela'dan gümrük vergisiz peynir ithalatı anlaşmasını imzalıyor Türkiye. 22 Ağustos 2020. Venezuela dünyanın bir ucu, gümrüksüz, gümrük vergisiz peynir ithalatı anlaşması imzalıyoruz Türkiye Cumhuriyeti. 22 Ağustos 2020. Ekim 2020. Hemen Ağustos, Eylül, Ekim. Venezuela'da peynire gizlenmiş 108 paket 119 kilogram kokain yakalanmış. Haber olmuş bunlar. Aralık 2020. Eski başbakanın oğlu Venezuela'da. Hayırsever oğlu. Bir foto var paylaşılmış. Fotoğrafta eski başbakanın oğlu da var. O tarihte Türkiye'de vaka sayısı 30 bin. 30 bin. Venezuela'da vaka sayısı 350. Şimdi organize suç örgütü lideri eski başbakanın oğlunu suçluyor. Ben de bu fotoğrafları yan yana koyuyorum. Bu hayırsever oğlan Venezuela'ya yardıma gitmiş. Gözlerim yaşarıyor benim. Benim gözlerim yaşarıyor. Şimdi sesleniyorum. Devleti yönetenlere sesleniyorum. Cumhurbaşkanına sesleniyorum. Cumhuriyet savcılarına sesleniyorum. Dünyanın öbür ucu Venezuela'da yardıma giden bu hayırsever evladı araştıracak mısınız? Araştırmayacak mısınız? Bunun hesabını verin. Değerli arkadaşlar, bunun hesabını vermeden Türkiye düzelemez. Bunu unutmayın. Bakın, Türkiye'nin bu iktidardan kurtulması lazım. Bu iktidar mutlaka değişmelidir ve değişecektir. Onun için bizim arınmaya, temizlenmeye, silkinmeye, kalkınmaya ihtiyacımız var. Ama bunu yaparken de lütfen muhalefete sesleniyorum. Yani gidip Bir HSK üyesini genel başkan seçecek diye sayın milletvekillerine sesleniyorum. Kendinizle alay ettirmeyin, onurunuzla oynatmayın. Anayasaya bağlı kalacağınıza yemin ettiniz. Yemin ettiniz. Sayın milletvekilleri, Anayasa 159 size bu hakkı vermiş. Sizin oturduğunuz o koltuklarda ben de 16 sene oturdum. O yetki sizindir, genel başkanların değildir. Size verilen bu yetkiyi genel başkanlar kullanıp sizi onaylatma makamı yapamaz. Anayasayı çiğnemeyin. Hepinizden rica ediyorum. Sorularınız varsa sorularınızı alabilirim değerli arkadaşlar. Teşekkür ediyorum o zaman. Buyurun.
Millet Haber Ajansı'ndan Olcay Eşki. Partilerin biliyorsunuz sivil anayasa çalışmaları oluyor. Bu konuda taslaklar hazırlıyorlar. Memleket Partisi'nde bu konuda bir çalışması olacak mı? Teşekkür ederim.
Evet, biz de bir komisyon kuruyoruz. Yani henüz yeni kurulduk biliyorsunuz. Bu konuda da bir komisyon oluşturuyoruz. Her şeyi yakından takip ediyoruz. Hatta dünkü konuşmamızda bir hukukçu arkadaşımızı görevlendirdik. O arkadaşımız koordine edecek. Sadece parti üyeleri, parti kurucuları değil, akademisyenlerden, bu konuda sözü olanlardan bir komisyon kurup çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bir başka tartışma daha var gündemde. Erken seçim tartışması. Onunla bağlantılı olarak yani. Yakından takip ediyoruz. Muhalefet erken seçimden kaçmaz. Biz de bir muhalefet partisi olduğumuza göre şimdilik tabii ki bundan kaçmıyoruz. Ama biz yeni kurulduk. Henüz seçime katılma şartlarını sağlayamadık. Onu sağlamaya çalışıyoruz. Şu anda 41 ilde örgütlenmeye başladık. Yasanın bize getirdiği sınırlamaları aşmak için. Yani o zaman şunu seslenirim. Erken seçim olacaksa biz hazırız. Ama demokrasinin önünü açmak lazım. O zaman bütün partilere sesleniyorum. Seçime katılma şartlarını kolaylaştıralım. Yani sınırlamasın bizi. Buyurun, hodri meydan. Bunu yaparsak doğru olur. Biz seçimden falan kaçmıyoruz ama şunu da unutmayalım. Ola ki baskın yapıldı, biz giremesin bunlar seçime diye baskın yapıldı. 100.000 imza şartı var. O da orada duruyor zaten. Yani seçime muhalefetin demesiyle gidilmiyor bu anayasaya göre. Ya Cumhurbaşkanı götürüyor ya 360 milletvekili lazım. Her ikisi de yok. Ama ola ki iktidar kanadı karar verdi. Baskın hemen 2 ay sonra, 3 ay sonra seçim yapacağız. Biz hazırlıksız yakalanmış oluyoruz o zaman. O zaman da belki milletvekili listeleriyle değil de Bakanlar Kurulu'yla 100 bin imzayla milletin karşısına çıkarız. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.